Ben de yayın açayım ufaktan.
Şöyle farmı atayım. Bir parti mesela var. Nasıl gireceğim? Akşam yine
Ver bana yarısını ben gireyim.
girelim.
Gerisini sen ne yaparsın? Komşuda pişer bize de düşer. Bir de ayıp ediyorum.
Ek tüplerini veririm.
Ex Türklerini ben ne yapayım ya?
Bir de o kırmızıları al.
Ha %100 yapmak için her şey olursa olur.
Ne artık? %100 yapsan olacak ortak. Hep 25 mi geliyor? <laughs> Hep 25, hep 25 hiç gelmedi.
Yok. Hep 25 gelmiyor. %100 olunca benim hoşuma gidiyor ya.
Zaten %37 olmuşum onu vura vura.
Benim 48 olmuş. Herhalde her akşam var.
Şu bahçe parmağı atayım.
Aynen.
Ben de Ego'da herhalde.
User joined your channel.
Random Ego.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyi ihtiyaç sen ne yaptın?
Sen ne yapıyorsun ya? Girmeyeceğim event'e. Şu boss bitsin kaçacağım. Uçmuş olmam lazım. Saat kaç? 6'da kurs var.
User disconnected from your channel.
Bir iki saat sınav çalışsak yeter herhalde ama.
Yeter be. Hiç çalışmana bile gerek yok.
Kelime sınavı orada çok önemli değil zaten. 50-60 bakayım. Yani 50-60 tane kelime var. Giriyorum ortak sınava ezberliyorum kelimeleri. Sınavdan geçiyoruz 70-80. Sonra unutuyoruz ama.
Hı hı.
Bir daha bakmayınca kelimeler gidiyor. Şu akademi bilsin de az kursa odaklanacağım ya.
Şey gibi. Yiğit gibi.
Peki sonra bak şimdi unutuyorum çünkü kanka bakmazsan. Ben sınava giriyorum geçiyorum. Bir daha görmem lazım hatırlamam için. Bir daha bakınca hatırlıyorum. Şu an normalde şu an benim 1500 tane kelime hatırlıyor olmam lazım ama yok.
Ne sınavı?
Ne yok? <laughs> Ne hatırlamıyorsun?
Yok oğlum unutuyorum işte ama. 1500 kelime nasıl hatırlayayım? Sınava giriyorum. Bak şu an kaç tane? 5. ünitedeyiz kanka. 100 tane kelime var. 500 tane kelime kalman lazım şu an hakkında. Bu A bir de şeyin B1'in. A1'den 1500 kelime var. Toplam 2000 kelime lan. Nasıl hatırlayayım onları ben şimdi?
Sınav kağıtları duruyor, hadi bir bakacağım onlara.
Ne o İngilizce şey mi sınavı?
He kanka ya. Lan ben ne kaldı sandım lan. Başka yerden para gelmiş bana.
Ben de amına koyayım girdim bu okçuya birader. Geliyorum. Biraz vurayım bosslara.
Sağ sağa sola vur.
Kanka geç geldiğine bitti ama.
Az yeni uyandım zaten ya.
Ultimi attı kanka çünkü. Bilmiyorum daha bir şey açacağım.
Ya eşek gibiler bunlar ya. Nexus içimizde doğuyor.
Ya bu map'e gireceğiz mi acaba biz? Giremeyeceğiz, adam yok herhalde ha.
Gireriz beraber.
Ben girmeyeceğim de şey onunla gidelim.
Sağ sola vururuz ama. Olmaz mı?
O da olur da bu Benol kasıyor hala ya.
İkimiz sağa sola vururuz ama. Sen koş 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 vur vur vur. Çifte at 70 dersin. Beygir gibi koşar dururuz.
Tek eskrim attım bekliyorum ortak. Başka vurmadım.
Hadi bakalım.
İyi, o yine fark etmiyor. <laughs> Yine gelmedi.
Yok. Gelmiyor. Bak ya. Kaçıncı Atros'u kesiyorum. At artık bir şey.
Millet vurunca atmıyor ya. Onu çözdüm ben. Ben tek tek başıma kesince atıyor. Evet. Pişler de İlk mi dokunman lazım acaba?
Bilmiyorum ki. Şans at ya.
Şimdi size bir kahvaltı yapayım. Bir duş. Sonra bir saat.
Hop doğdum peşime.
Sonra bir saat bir sınav. Yarın da aynı rutin yaparız. Cumartesi yardırırız. Ha, attı şey. Gel boss attı.
Hepsini 72 vurarak geziyorum amına koyayım.
Çok da şey yapma ha. Vuruyorsun da 72 ile. Ayrılma.
Yo ayrılmıyorum ya.
70'te vur. Bütün vurduğunu vursan yeter kanka. Kalabalık neresi?
Bak aldım bir tane kutuya hemen.
Kalabalık.
Allah kabul etsin.
Aa, yarası. Bunlar bizim sığırlar. Bir iki de kesen var. B1'dekiler ölüyor.
Bat vuruyor.
Güzel. İyi kok aldım ben bunu.
Ne diyorsun ya?
Güzel.
Yarasın.
253 nefer atak var.
Bak tek başına kesmişsin.
Evet. Şuradan at alacaktım ben.
Dolabı kestim can versin diyor. Ölmeyeyim diye.
Ulan neymiş bu amına koyayım.
Ya çok uzağa gitsem de bazen nefesi geliyor.
Ben sürekli bir yerden şey yiyorum. Anasını satayım.
Yani sen bakalım ezik köpeği ya.
Kim o?
Jınla kasıyor ha. Bir tane kuryen piçi.
Cinnah kasıyor ya.
Evet, cinnah kasıyor.
Bir de çekip kırıyor ya lan, kür almaya ölü gibi kür alıyor ama. Artık kür alana kadar ölüyorum. Bırakıyorum artık. 3-5'e bırakıyorum. Kuş attı. O kok geldi çok şükür. İkiye yakarız. Bir tane daha atarsa basacağım yanacak.
Yanmaz ya bu sefer değil.
Ben hep düz basıyorum amına koyayım.
Ben öyle zaten.
Ben de üzülürsün.
Bunlar teni harcamam ben. Hiç harcamadım ki.
Ben ilk bastığımızda harcadık.
Evet.
Fort 2'lere. Başka da
Ben onu harcamadım ya.
Ya o zaman değerliydi artık ya.
Düzden şöyle az belki iki atayım da belki geçer ya.
Geçti geçti. At.
Adam bana kör attı amına.
İyi anlam bırak.
Hayda. Katlet.
Onur partiye girmiş. Yani siz de partiye event gidiyorsunuz, partiye girin.
Allah Allah.
Yazdı bana ben partiye girdim diye.
Haydi.
Ben girmeyeceğim öyle lan.
Yok yok oğlum.
Yani adam ne yapıyor işte. Siz de bir parti bulun.
Yok ya, ben solo gibi takılıyorum. Çok şey gelmez. Kaçırırız
Bitirdi herhalde. Bitsin bu dünya. Bitsin bitsin. Ha, şunları bir keseyim. Bir çar dizer sonra içeri gireyim yukarı turnuvaya. Yazdı benim çarı giriyor. Bu iyi oldu. 9 DKC basarsam
User joined your channel.
inşallah son gün.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kordon oyunda mı Kordon Celil şu an?
Oy değil kanka.
Değil.
Değil değil. Kondom var.
Sarhoş sen gir. Sarhoş burada mı? Sarhoş burada yok değil mi?
Yok. Yok.
Salak mı? Salağın da şifresi yok ki bizde.
Kondom var. Kondom var.
Map'e mi gireceksin sen?
Aynen. Ökten Çal'la gireyim de en azından bizimkilere yardımcı olayım ya.
Yankee manki aslında sesin ona gireyim. Bitti, ben gidiyorum kanka herhalde. Boş yok ya. 2 dakika kalmış. Ben de çabuk parmağı atayım kaçanca.
Akanji, Kenji.
Eva gireceğim misin event?
Renta mı kanka?
Aynen kanka.
Yok kanka girmeyeceğim ben ya. Benim çarla girsin.
Ben de girmeyeceğim.
En kötü sarhoş yoksa. Ya gerçi Yankee'ye girsin ya. Yankee daha geride.
Giriyorum şu an Yankee'ye giriyorum.
Temeli pazara koyayım.
Yok lan. Temellerini.
User joined your channel.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hmm.
Giriyor musunuz?
Adam yok ya. Parti çıkartamadık bu sefer.
Oğlum burada kaç kişiyiz? 5 kişi isterse de 3 kişi de dışarıdan alırız işte.
Komutçu yok. Çok önemli değil ya.
Aynen.
Nereden çıkıyor bu netten amına koyayım ya. Ben geleceğim ortak.
Aman geç kaldık ya. Partiyi bulamıyoruz şimdi. Bak çara biri girdi. Kafayı yiyeceğim ya.
Yok giren yok şu an.
Sabah beri girmezler girmezler.
Yani kanka durduk yere ya bak birisi girdi çara.
Bir yazayım.
Kimsin yazdım. Yazdım baştan.
Yazdım ben kim girdi Yankee'ye diye.
İyi partinin ortasında ya. Partinin ortasında tecrit duruyor.
Kim girmiş yani şimdi?
User in your channel timed out.
Bilmiyorum valla. Ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
User entered your disconnected from your channel.
User channel.